Evet, tekrardan merhaba. 3 tane maç oynandı. Aslında videoyu yarın çekecektim ama bir anda işler karışınca dedim bugün çekeyim. Yarın da belki oyuncu bazlı diğer iki takımın da maçlarını izlerim. Onlara da videosunu çekerim dedim. Galatasaray maçını takip edebildim sadece. Onun dışındaki maçları takip edemedim. Galatasaray maçını izledim. Bu maç arasında paylaştığım şeydi. Yani şurası maç yarıdayken oyun planı hakkında paylaşmıştım. Burada aslında yani buraya girmeden önce bir oyun hakkında bir genel konuşayım. Ondan sonra detaylarına gireceğim. Galatasaray 4-1 gibi bir skorla kazandı. Evet. Beşiktaş yenildi. Evet. Fenerbahçe yenildi. Evet. Şu an Galatasaray son haftaya girilirken çok büyük avantajı tepti diyebilirim. Şöyle avarajlara bakıyorum. 44'e 42. Yani haftaya Beşiktaş kazandığı takdirde 1-0 bile kazansa Galatasaray Yeni Malatya'ya 3 gol atması bile yetmeyecek. Çünkü Beşiktaş'ın attığı gol sayısı 87, Galatasaray'ın 77. Yani avarajlar eşit olsa bile atılan golün fazlalığına bakılıyor. Peki Beşiktaş haftaki maçı en kötü kazandığı ihtimalle 1-0 kazanacak. Galatasaray o zaman haftaya maçı yani 4-0 kazanması lazım şampiyon olması için. Ben bu işte 4-1 bitti maç. Galatasaray Beşiktaş maçını Galatasaray harika oynadı dedim. Ama bu maç yani 8-0'da bitse, istersen işte 10-0 bitir. Yine de Galatasaray hiç doğru oyun oynayamadı. Çok kötü bir oyun sistemi. Yani penaltılar oyun sistemiyle alakası olmayan penaltılar. Bir tek Onyekuru'nun penaltısı hariç diğerleri hiçbir sistemle alakası olmayan bireysel olan penaltılar olmayabilirdi. Buraya doğru oynanmayan bir maç. 8 tane eksik var Deniz'de ve ilk gol yedikten sonra dağılma ihtimali çok yüksekti. Zaten maçtan önce ilk gol yedikten sonra takım dağılır, psikolojikman çöker. Takım çok kopuk olduğu için aslında o kadar penaltı verdi, o kadar psikolojik olarak çöktü. Ama bu oyun doğru bir oyun oynansaydı bu maç yani bence kaçan penaltı, Emre'nin kaçırdığı penaltı falan değil. Bu maç yani rahat çok çok büyük skora gidebilirdi. Bu maç doğru oynayıp 4-1 oynayıp 4-1 bitseydi ben yine bir şey demezdim ama yani doğru oynanmadı. 4-1 kazanılmış olsa da ben doğru oyun göremedim sahada. Yani diğer skor yorumculuğu yapamayacağım ki ben en nefret ettiğim şeydir. Burada ilk yarı sonunda yazmışım. Galatasaray'da bariz bir tempo eksikliği var.
Var mıydı? Ben ne dedim? Halil dedim buraya çekemez bu savunmayı. Burada da karşılar dedim. Yani Halil dedim sürekli savunma arkasına koşu yapmadığı için, daha çok topla alakası olduğu için savunma genelde şuralarda kurulacaktır dedim. Ne oldu? Savunma buralarda kuruldu. Maçtan önce ne demiştim? Arda'nın yerine burada Onyekuru olursa, Onyekuru maçtan önce buraya gidebilecek en iyi oyuncu demiştim. Burada Arda'yı oynatırsan ne oldu? Arda burada oynadı, burada oynadı. Savunma arkasına giden oyuncu var mı? Yok. Senin savunma arkasına giden oyuncun olmadığı için Galatasaray Beşiktaş maçındaki gibi. Bak Beşiktaş'ın savunma arkasına gidecek oyuncusu yoktu. Biraz önde karşıladı. Sen toplu oynuyorsun. Biraz da rakip takım püskürtüyorsun geriye. Okey. Yani onu da yapacaksın yani o normal. Ama bu oyuncular sen burada yani şöyle anlatayım. Savunma çizgisi burada olsa, şu savunma çizgisi burada değil de burada kurulsa, burada kurultmalık bir takımın olsa Babel var da tamam okey. Yani o zaman iş yapar. Ya da Babel yine buralara gider ama savunma çizgisi buralardayken falan gider. Yani buradayken öyle kolay kolay gidemez. Hatta sadece Babel'in arkaya gittiği pozisyonlar oldu. Burada bile. Onda da köşelere falan gitmek zorunda kaldı. Onun dışında Galatasaray'ın savunma arkasına gidebilecek bir oyunu yok. Buralarda bile oyun yapamadı Galatasaray. Niye? Çok temposuz. Çok temposuz, çok temposuz. 3 tane yani şu 3 oyuncu, şu 3 oyuncu aşırı temposuzken bu oyun oynanamaz. 3 tane çok temposuz oyuncun varsa bu savunma çizgini buraya kadar çıkartır adam. Burada savunmasını kurar. Sen ne arkaya geçebilirsin ne bir şey. Arda'nın yaptığı tek görev ne? Bek topu atsın. İşte Saracchi gelsin. Şöyle yer değiştireyim. Buradaki pozisyon şeylere tek tek değineceğim. Ondan sonra ikinci yarı nasıl oynandı onu değineceğim. Arda'nın yaptığı tek şey ne? Top Saracchi'nin ayağındayken Ali Yavuz'u arkasına alıyor. Ya da 7'nin arkasındayken Hasan'ın arkasına alıyor. Topu alıyor. Saracchi'ye alan açıyor. Bir tek bu. Başka yaptığı maçta hiçbir şey yok. Yani ne şurada bir tane pozisyon vardı. Şurada bir tane pozisyonla ara top attı Yedin. Ona bile ayağını uzatamadı. Yani zaten görüntüsü aşırı kötü durumda. Yani artık futbolculuğu kafada bitirmiş. Bitirmiş yani. Yok yani sahada yok. Sen Arda ile Babel'le oynayacaksan, Emre Akbaba Halil'le oynayacaksan, Arda yerine Onyekuru oynamayacaksa bu maçta, o zaman sen savunma çizgisini adamı burada kurdurtmak zorundasın. Burada kurdurtturamıyorsun Halil yüzünden. O zaman Halil yerine Mohamed oynayacak. Mohamed ceza sahasına gittiği için sürekli bu topla çok alakası olmayan oyuncu olduğu için buralara geldiği için savunma çizgisini mecburen geri çekecekler. Sen hem onu yaptırtamıyorsun hem savunma arkasına gidemiyorsun. O zaman doğru bir tercih değil. Çok kötü bir tercih. 2-0 bitmiş olabilir. Penaltı kaçmış olabilir. 2 tane penaltı olabilir ama tercih çok kötü. Oyun planı çok kötü.
Bak Babel hariç savunma arkasına gidebilecek oyuncu yok. 2 gol bulsa da oyun gücü yok. Rakip takım biraz zayıf kaldığı için maç bu durumda, yoksa oyun mentalitesi çok kötü durumda. Deniz savunması arkasına çok gitti ama tehlike olamadı. Denizlispor ne yaptı? Arda Turan burada oynarken hatırlayın Hasan dakika, ben buraya yazdım dakikayı. 13, 19, 13 ile 19. dakika. İkisinde de Hasan buradan indi. İkisinde de buradan indi. Hasan'ı kovalayacak adam kim? Arda. Burada hatta Hasan Arda'nın önünden geçiyor. Arda'nın önünden Arda müdahale bile edemiyor. Salmış artık yani. İki tane pozisyon. İkisi gol olsa ne olacak? Bitti. Yani iki pozisyon geldi. İkisi de bu taraftan. Sen Fatih Terim maça girmeden önce diyor ki ben Arda Turan ne? Set oyununu iyi oynar. İşte dar alanda oyunu iyi. Dar alanda bu adamı yani şurası da dar alan. Burada kalınca da burası da dar alan. Yani burada belki topu tutup servis yapabilir. Sen buraya giremediğin sürece nasıl servis yapacaksın ki? Burada ne yaparsın? Topu ayağına aldın. Kime atacaksın? Halil mi kaçacak? Yok. Emre Akbaba mı kaçacak? Yok. Ya da slalom yapıp adamları mı geçeceksin? Yok. Ya da adam ataklara çıkarken oyunu mu kapatacaksın? Yani iki oyuncu arasına mı gireceksin? Yok. Hiçbir şey yapamıyor ki. Sahada tempo çok düşük. Bu 3 tane oyuncunun temposu düşüklüğü yüzünden Galatasaray pozisyon bulamadı. Sıfır pozisyon. Ki ikinci yarıda beklediğim ilk değişiklik Arda Onyekuru değişikliği demişim. O değişiklikler de zaten dakika 57'de geldi. Bence çok geç geldi. Arda direkt yarı bittiği gibi çıkması gerekiyordu bence. Ve Emre Akbaba'ya penaltı attırma kararı baya kötü bir karar demiş. İkinci penaltı. Şimdi neden? Babel ilk penaltıyı attı. Gol değil mi? İkinci penaltıya geldi. Şimdi Babel pozisyonu kaçırsa da Babel zaten penaltıyı kaçırsa da kafa olarak onu etkileyebilecek tarzda bir oyuncu değil. İsterse 20 tane penaltı kaçırsın. Yine umurumda olmaz. Biraz Diagne, Donk tarzı bir oyuncu. Ama sen Emre Akbaba'ya penaltı attırırsan bir de avaraj lazımken takıma o yükü oyuncunun üstüne verirsen zaten penaltı atılmadan önce dedim ki titriyor yani, belli titrediği. Atsa oyunda kalacak. Atamazsa ama komple düşecek. Bu riski almaya gerek var mı? Bence yok. Ki bu sahada yani şu şeyde şu oyunda zaten gözükmüyor oyunda. Sen penaltıda kaçırsan hiç olmaz. İkinci yarı penaltı kaçırdıktan sonra Arda ile Emre Akbaba direkt oyundan çıkması lazımdı. Şimdi şurayı sileyim. Sonra Babel'in Halil Babel'in sadece savunma arkasına şurada penaltı yaptırdı. Şurada savunma arkasına indi, çevirdi. Yani bir tek Babel burada iş yapabildi. Onun dışında kimse iş yapamadı. İkinci yarıya yaptığı değişiklikler. Şurada yazdım. Onyekuru girdi.
Emre Akbaba çıktı. Emre Akbaba biraz psikolojik olarak da zaten kötü etkilenmişti. Mecbur. Ben penaltıyı attırmazdım açıkçası. Mohamed girdi. Şimdi şöyle bir oyun oldu. Onyekuru buraya geçti. Kerem buraya geçti. Kerem maçta neredeyse yoktu. Neden? Çünkü Kerem bu tarafta oynayabilecek bir oyuncu değil. Artık sağ ayakla içeriği buraya kullanabilecek oyuncu değil. Çizgiye indi bir defa iki defa. Onun dışında sağ ayakla bu tarz oyuncular burada oynayamaz. Yani Kerem ya burada oynar ya burada. Bu tarafta oynayamaz. Şimdi biraz rakip 2-1'i bulduktan sonra o zaten bireysel bir hata. Zaten Saracchi'nin taçları sıkıntılı. Yani her taçı attığında bir problem oluyor. Taçlarda sıkıntısı var herhalde. İkinci yarı geldi. Aslında ilk yarı Ali Tandoğan doğru bir iş yapmıştı burada. Ama ikinci yarı bu oyunu oynayamazsın. Bu kaçar mı? Gider. Kerem gider mi? Gider. Artık savunmayı burada kuramazsın. Savunmayı geri çekmesi lazımdı. Çekmedi. Büyük bir hata yaptı. Ne oldu? Onyekuru'ya neredeyse 60. dakikadan sonra pozisyonları maçı tekrar izleme şansımız olursa hep buradayken Muhammed'in yanından sürekli gösteriyor arkayı. Yani sürekli hamle yapıyor, top gitmiyor. Sürekli hamle yapıyor, top gitmiyor. Normalde her pozisyonda Onyekuru'ya oynanması gerekiyordu. Onyekuru oynandığında hep tehlikeli olacaktı. 81. dakikaya kadar bunu yapamadı Galatasaray. 81. dakikada Onyekuru oynandı. Onyekuru penaltı yaptırdı. 80. dakikada pardon. Sonra 81. dakikada Ömer yine kaçırdı. Bu sefer penaltı yaptı. 89 aslında şöyle oldu tam. Şurada Mohamed bir tane top attı Onyekuru'nun önüne. 80. dakikada. Onyekuru gitti, yapamadı. Kaleciden dönmüştü şu top. Ondan sonra 80. dakikaya kadar 57'den 80 dakikaya 87 dakikaya kadar pozisyon yok. Yani 23 dakika boyunca top atılmadı bu giden oyuncuya. Gidemedi. Yani hareketlense top gelmeyecek. Top atamadılar çünkü. Düşünmediler. Sonra Mohamed attı. Sonra Ömer attı galiba. Aynen. Ömer attı. Onyekuru penaltı aldırdı. Bak 3 tane top atıldı Onyekuru'nun. Biri kaleciden döndü. Biri penaltı aldırdı. Birinde Onyekuru gitti. Asist yaptı, Mohamed attı. Yani asist yaptı, Mohamed golü attı. Sen bu oyuncu sürekli buraları kullanabilecekken, böyle de bir boşluk varken, takımda bir kişi eksik kalmışken, buraları sürekli kullanabilecekken yani bu oyuncuyu alıyorsun. Gedson'un top ayağında. Gedson bu topları atmaktan, ya ben bugün Gedson'u beğenmedim. Taylan'ı da beğenmedim. İkisi de bence çok kötü oynadı. Yani iki oyuncu da çok kötü oynadı maçta. Bu topları çok atması gerekiyordu. Atamadılar Onyekuru'nun önüne. Ki Onyekuru kaçacak çok pozisyon buldu. Şu an 80. dakikadan sonra 3 tane attıkları topta biri penaltı oldu. Dediğim gibi biri kaleciden döndü, biri gol oldu. Bunu sürekli değerlendirmesi gerekiyordu Galatasaray'ın.
Bence bugün 4-1'de olsa yine ilk başta söylediğim gibi çok yani yanlış oyun planıyla oynandı. Çok kötü bir oyun planıyla oynandı. Halil hala fizik olarak yani maç formuyla fizik çok farklı şeyler. Fizik kapasite. Bu oyuncu da yani şuraya şöyle tek tek şöyle yazayım. Şöyle yazayım. Halil, Arda, Emre, Akbaba bu. Bu da Feghouli. Bu 4 oyuncu, şuradaki 4 oyuncu istersen 30 maç yaptır. Bu adamlar yine böyle oynayacak. Yani Halil'in şurada bir tane offside'de kalan pozisyonu var. Artık geri bile dönemiyor. Yani dakika kaç? Daha dakika 63. Ve maç yani ne tempolu bir maç ne böyle ayağını alıp gitti. Hiçbir şey yapmadı halde onu bile yapamıyor. Ki Göztepe maçı bile tempolu maçtayken 50. dakikaya kadar zor çıkardı. Bu oyuncu, bu 4 oyuncu istersen 30 maç oynat yine de yani o fizik kondisyonu kazanamayacaklar. Mohamed, Kerem, işte Gedson, ondan sonra Taylan, Onyekuru, işte Saracchi, bu diğer oyuncuların hepsini yazabilirim. Bunlar oynamadığı zaman sadece maç kondisyonları eksik olur. Yani Gedson ilk geldiğinde fiziksel kapasitesi düşük değildi. Sadece formsuzdu. Maç kondisyonu yoktu. Maç kondisyonu kazandı. Oyun temposunu ayak uydurdu. Ama Arda'yı istersen 35 maç oynat, yine bundan bir fazlasını veremeyecek. Halil'i istersen 25 maç oynat, yine fazlasını veremeyecek. Emre Akbaba da öyle. Yani fiziksel kapasiteyle maç oynama kondisyonu çok farklı şeyler. Bunları birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Biz işte Halil'i oynat, süreklilik kazansın. Böyle yaparlarsa bu dört oyuncu çok kendilerine yazık eder. Zaten Arda Turan futbolu kendi kafasında bitirmiş bir oyuncu. Onun dışındakiler yine de bir geleceği biraz olabilen oyuncular. Dördü de yani Feghouli aslında eskiden maç formu eksik bir oyuncuydu. Maç formu eksik bir oyuncu olduğu için maç oynatarak kapatabilirdi ama bu görüntüsü o görüntüde değil. Şu Feghouli artık biraz kenara ayırabilirim bunlardan ama şu üç oyuncu Halil, Emre Akbaba, Arda ve bunların üçü yani güç, fiziksel güç şudur. Fiziksel güçle ayak düşünür, beyin düşünür. Ayağı yönlendirmen lazım. Beynin düşündüğü şeyi ayağa yönlendirmen lazım. Bu gücün yani kapasiten yüksek olursa fiziksel kapasiten onu o kadar çok çabuk yönlendirirsin. Onu doğru yönlendirirsin. Ama güç yani gücün yerinde olmazsa istediğin kadar oyun bilgin olsun ki üçünün de oyun bilgisi kötü değil. İstediği kadar oyun bilgisi olsun. Hiçbir şey ifade etmez. Halil çok iyi bir oyuncu mu? Çok farklı meziyetleri var mı? Var, evet. Ama futbolcu olmak için gerek şartı yok. Arda Turan var mı? Savunmayı arkasına alıyor değil mi? Belki ligde yapmayanlardan biri. Öne koridor açıyor. Evet var. Oyun görüşü çok mu? Evet. Ama fiziksel gücü yok.
Futbolcu için gerek şarttır fiziksel güç. Bak Yedlin yazıyorum değil mi buraya? Şener'i koy. Şener burada dördüncü stoper. Dördüncü sağ bek pardon. Bu adam dördüncü sağ bekken Omar'ın, Linnes'in, Yedlin'in arkasında kalmışken bile kendine iyi bakmış. Yani bu adamdan hiçbir şey beklemezsin. İşte birebir oynasın, geçsin, şöyle orta kessin, böyle beklemezsin. Bu adamdan bekleyeceğin şey sürekli temposudur. Bu adam onu sağlayabiliyor. Ben o yüzden bu adama saygı duyuyorum. Ama bu adamlara bu konuda hiçbir şey yapmamışlar ki. Halil'e bakıyorum. Yani altyapısı çok zayıf. Çok iyi bir oyun bilgisi var. Mükemmel bir oyun görüşü var. Yani servis yapması harika. Ama bunu taçlandıramıyorsan bir anlam ifade etmez. Yani istediği kadar Gençler Birliği'nde çeksin, golü atsın, ara pası yapsın, bir şey yapsın. Ama bir anlam ifade etmiyor. Yani ne olur? Bir maç iki maç oynar, bir dahaki maçlar oynayamaz. Niye bu kadar performanstayken Fatih Terim her maç Halil yazmıyor? Diğerlerinden hepsinden iyi. Baktık Beşiktaş maçında oynatmadı. Ondan önceki maçta oynatmadı. Trabzon maçında, Göztepe maçında Halil neler yaptı? Değil mi? Yani neler yaptı? Niye oynatmadı Trabzon maçında? Madem neler yaptı. Çünkü o da Fatih Hoca da bunun farkında. Dediğim gibi şu 3 oyuncu çok farklı oyuncular. Yani bu 3 oyuncu istediğin kadar oynat, maç kondisyonu erişebilecek oyuncular değil. Yani ne olur kendilerini geliştir. Ben Halil'den çok potansiyelli bir oyuncu. Umarım yazık etmez, kendine geliştirir. Ligin çok çok üstünde bir oyuncu olur. Eğer fiziksel kapasitesini geliştirse. Yani düşünsenize şuradayken hem dönebiliyor hem biraz top sürebildiğini düşünün. Adam geçebildiğini düşünün. Bu oyuncu yani çok üst seviye bir oyuncu olur. Ama şu an ne yapıyor? Hiçbir şey yapamıyor. Top gel, ya pas ver, ya top ez, ya dön. Ara pas atarsan tamam, şut atabilirsen okey. Onun dışında yok. Yani pas oyuna katılmaya çalışıyor ama adam kovalaması işte o düşündüğü şeyi gücü olmadığı için yapamıyor. Ne dedim geçen hafta? Emre Akbaba dedim. Topu güçlü olamadığı için topu buraya kadar sürmesi lazımdı. Wellington pozisyonunda 3'e 1 geldiğinde. Ondan sonra pas opsiyonları kovalaması lazım. Aynı sıkıntı Halil'de de var. Yani bunları çok geliştirmesi lazım. Ben bugün Galatasaray'ı eleştiriyorum. İnsanlar eleştirmeyi bilmeli bence. Yani bu maçta 4-1 kazandık. Okey tamam. Yani 4-1 skor yorumculuğu ya da skor düşüncesi olmaması gerekiyor. Eleştiremediğimiz için zaten gelişemiyoruz. Eğer eleştirirsek bu oyun her türlü gelişir. Ama nasıl eleştireceğimizi bilmemiz lazım. Yani çok büyük fırsatı tepti Galatasaray. Ama haftaya eğer Beşiktaş kazanırsa Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali çok düşük. Ama diğer türlü ihtimallerde Galatasaray'ın yani Beşiktaş'ın Göztepe'ye karşı oynadığı maçla Galatasaray Yeni Malatya'ya karşı Galatasaray daha galibiyete yakın. Çünkü Yeni Malatya Göztepe'ye göre biraz zayıf takım.
Ama Beşiktaş 1-0 bile kazansa Galatasaray 4 tane gol atması gerekiyor Yeni Malatya'ya. Ki sen bu Denizli'ye doğru oyun planıyla 4 tane doğru oyun planı olmadan 4 tane attın. Olsaydı 8 tane atacaktın belki. Ben abartmıyorum. Cidden 8-9'luk maçta. Yani senin attığın duran top gol var. Değil mi? Sistemle bir alakası var mı? Yok. Senin attığın Babel'in buradan bireysel bir oyunu var. Penaltı yaptın. Sistemle bir alakası var mı? Yok. Halil'in vurduğu elle çıkardığı top var. Elle penaltı olan top. Sistemle bir alakası var mı? O da yok. Hiçbirinin sistemle alakası yok. Bir tek sistemle alakası olan Onyekuru'nun kaçtığı pozisyonlar. Hani birinde kaleciden dönen, birinde şey olan, işte nasıl anlatayım? Asist yaptı, birinde penaltı yaptırdı. Bunlar sistem şeyidir. Ama onun dışındakiler yani bu maç berbat bir kadroyla bile çıksa 3 tane gol olurdu zaten. Yani öyle bir maçtı. Yanıltır skor. Kayseri maçı da yanılttı. Kayseri Galatasaray maçı 3-0 bitti. 4-4-2 oynadı Galatasaray. O maç yanılttı. 3-0 bitti. Bizim sıkıntımız yok. 4-4-2 bizde iyi dedi hoca. Bir dahaki hafta Rize oyun oynatmadı. 4-3 bitti maç. O maçtaki golleri hatırlayalım. Benim hatırladığım goller. Emre Akbaba buradan gol attı. Bu şimdi sistem golü değil ki. 2-3 tane yani oyuncu açarsın işte atıyorum maçtan önce demiştim buraya gelir. Bu buradan pas alır. İşte oyuncu önünü açar. Emre Akbaba'nın önüne servis yaparsın. Bu bir sistem oyunudur ama top sekti. Önünde kaldı. Uzaktan vurdu gol. Bu bir sistem gol değildir. Rize maçında 3 tane gol attı Galatasaray, evet. Ama 4 tane gol yemesinin sebebi sistem. Bunları görmesi gerekiyor Galatasaray. Eğer gelişmek istiyorsa bunları görmesi lazım. Emre Belözoğlu bunları çok iyi görüyor. Yani yenerken de ben Emre Belözoğlu'nun oyunu çok seviyorum. Yenerken de diyor ki biz şuralarda şuralarda hata yapabildik. Biz bunu söyleyemiyoruz. Evet çok güzel bak anlatıyorum iki tarafı da. Ben kendi nezdimde anlatmaya çalışıyorum. İyi yönleri var mı? Var. Kötü yönleri var mı? Var. İşte her şey var. Ama bu kötü yönlerini göremezsek iyi yönleri bizi aldatır. Yani şu oyun çok iyi oynanıp 4-1 bitseydi Yeni Malatya maçında yine 4 tane atar diyebilirdim. Ama şu an diyemiyorum. Sıkıntı orada. Ben yine değerlendirmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Umarım beğenirseniz, izlerken keyif alırsınız. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.